Bak
Niye bağırıyorsun?
Çok ayıp ediyorsun Hüseyin.
bana bu ayıp etti. Ben bağırmıyorum.
Ben seni severdim şimdi çok
Ben ayıp etmiyorum.
Esra Hanım.
ayıp ediyorsun.
Sen beni kaç kere aradın bir haftanın şey,
Esra Hanım. Bir saniye,
Nasıl?
içinde dedi. Bir haftanın içinde kaç kere beni aradın sen?
bir saniye bir şey söyleyebilir miyim?
Sen kendi telefon numaranı verdin.
Bir haftanın içinde.
Ara beni konuşalım abla dedin. Benden ilgilenmiyorsun dedin abla dedin.
Peki iki gün önce çocuğuna Cerrahpaşa'ya götürdün. Çocuğu hastalanmıştı sen hatırladın mı?
Evet, evet hasta.
O gün kim aradı beni? Hastaneye götürdüler çocuğunu.
Ben Face'imde yazdım orada. Sen de dedin ki bir ihtiyacın varsa abla dedin.
Bak.
Hani ben gelebilirim dedin.
Bak telefon ne bana telefonda bak hastanedeyken çocuğun
Ayça,
Gelebilirim dedin.
götürdü.
Uydurma şimdi Hüseyin.
Ayça, Ayça bir dakika canım. Ben şurada bir şey söylemek istiyorum Esra Hanım.
Söyle şey, açıkla şimdi konu açıldı hadi.
Esra Hanım.
Yani benim konum değil ki çocuğum konusu değil ki sen kıvırıyorsun burada açık
Ben
Ayça,
açık söyle diyorum ya.
kıvırmıyorum. Ne diyorum sana bak sen hastane
Ayça konuşmaya gerek yok. Ben çözdüm.
Beni yalancı durumuna çıkarıyorsun şimdi.
çocuğu götürdü an.
Dürdane'yi de böyle zor duruma düşürüyorsun. Sen nasıl bir insansın ya?
Hayır hayır ben zor durumda değilim. Aslında ben çok güzel bir şey yaptım Esra Hanım.
Esra Hanım.
Ben onun şu an farkındayım.
Esra Hanım.
Bir saniye.
Çok özür dilerim Na- şey Hanım. Ee, sizin yani dışarıdan şu anda ciddi söylüyorum bir iki dakika içinde anlaştı, anla- anlaşılan Dürdane Hanım'ın maalesef bunda hiçbir şeysi yok.
Aa,
Yani ilişkisi yok. Ee, Hüseyin Bey'in ve olayın gaza getirilmesini maalesef Ayça Hanım'ın tabii.
Ayça.
Hayır Ayça gaza getirmiyor. Hayır ben okudum mesajları.
Yani neyse e, yani sonuçta
Sefa Bey sizin derdiniz başka.
Beyefendi ısrar ediyor. Ben
e,
Şimdi beni günah keçisi
mesajları okudum.
sonuçta
Beyefendi ısrar ediyor.
Peki
Biz ekibe
yapıyorsunuz.
Sefa abi aynı durumda Dürdane'nin yerinde olduğunu düşün.
gösterdik. Ekip ekibe gösterdik mesajları.
Tamam mı? De, hani Dürdane'nin yerinde olduğunu düşün.
şimdi bakın ben e, insan olarak her zaman için e, bunu kendim konuşarak e, açık açıklığa
Umut, umut verici bir şey olmasa
Konuştuk biz ama doğruyu konuşmuyor burada.
kavuşturur ve ondan sonra e, yani
korkuyorum demiş. Diğer hanımefendiden
Doğruyu konuşmuyor burada.
Ya
korkuyorum demiş.
Sefa Bey mesajlar var mesaj.
ablacığım o zaman ses kartı var ya çıkarsın telefona. Canlı yayına çıkarsın o zaman.
Ben ses kaydı yapmadım ki.
Öyle ses kaydı mes kaydı
Kaydı yapmadım.
Niye?
çıkartamıyorsunuz. Öyle yasak onlar.
Hayır bir dakika ses kaydı yapmadım ki ben.
Kimse kimsenin de ses kaydını alamaz.
Öyle bir şey demedim ki.
şimdi bunlara bunlara lüzum yok. Herkes ne söylediğini biliyor.
Esra Hanım ben şurada
Sefa Bey,
Ay
bir iyilik yaptım.
dün akşam sen bir şey demiştin
uzatmayacağım.
Esra Hanım.
hatırladın mı?
Uzatmayacağım artık. Of.
Esra Hanım kısaca bir şey söylemek istiyorum.
Ee,
Ben
Dün akşam
Hüseyin Bey.
burada olumlu bir şey yaptığımı
bir şey demiştin.
Hüseyin Bey.
düşünüyorum.
Biraz sakin ol Hüseyin kardeşim.
Yok yok.
Daha sonra
Hüseyin Bey. e, şu anda dini nikahlı berabersiniz değil mi? En kısa sürede resmi nikah kıymazsanız bu suç biliyor.
Evet abla. Üç ay sonra Yasmin nikahı kıyacağım.
Hayır üç ay sonra değil. En kısa sürede resmi nikah kıymazsanız bu suç.
zaten kamuda çalıştığı için
Esra
Şu anda da
onu yapamaz.
Hanım ben
Ee,
evet yani suç.
e, iyi bir şey yaptığımı düşünüyorum şu an.
İstersen
Benim sayemde belki bunlar ne- e, resmi nikah kıyacaklar. Allah mutlu etsin. Benden uzak olsun. Kesinlikle bir daha bana ulaşmasın. Numaramı silsin.
Dürdane Hanım o Allah mutlu etsin dediğiniz çok çok doğru.
buna şahidim kişiler ararsa
Onu ben de katılıyorum.
Evet.
Esra abla.
Ben zaten bunu söyledim e, Sefa Bey.
Bak Ondan onun üstüne de lütfen başka bir şey söylemeyin.
Sonra abla istersen canlı
Hiçbir şey söylemeyin.
Ben söyledim zaten bunu.
yana bağlasınlar. Ha, Canlı yana bağlasınlar işte.
Hiç lüzum yok.
Niye bağlansınlar?
Hani e, imam nikahı kırdım diye.
Hay niye buraya gelmiş?
İmam nikahının bir
İşte
Niye
önemi yok ki.
daha suç biliyorsunuz.
paravan arkasına gelmiş?
Evet şu anda kendi suç duyurusunu kendi yaptı.
Ben e, taliplerime devam ediyorum.
Resmi nikah, dini nikah kıyılabilir ama aynı zamanda en kısa süre içerisinde önce resmi nikah kıyılacak.
Önce resmi nikah.
Dini nikah da onunla beraber bizim zaten adetlerimizdedir. E, düğünümüzü yaparız.
Evet.
Akşam da evde dini nikah kıyılır. Şu anda kendi suç duyurunuzu kendiniz de yapıyorsunuz zaten.
Aynen öyle. Ben taliplerime
En kısa sürede kıyacaksınız zaten.
Zaten bak üç dört ay sonra Yasmin nikahı kıracağım.
Mecbursunuz şu saatten sonra kıymaya.
Ben sana getireceğim.
Peki.
Ben devam ediyorum taliplerimi aramaya.
Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Esra abla ben bir de bunu söylemek istiyorum.
Alkışlarla uğurluyoruz Hüseyin Bey.
Ee, benim burada ekranda resmim var.
Hüseyin Bey alkışlarla uğurluyoruz.
Kaldırmasını istiyor.
Nerede?
Ekranda e, resmim gözüküyor bazı. E, bir yerlerde bir dostum, e, arkadaşlarım var. Bir çevreden bana telefon geliyor.
Biz ama çok beğendik sizi.
Hayır benim de alakası yok. Ben de buraya çıkmak istemiyorum. Bazen kimse talip olmasını istemiyorum.
Vallahi kendin istedin gelmeyi.
Çünkü dün akşamki hayır.
Biz seni çağırmadık. Sen kendin gelmek istedin Hüseyin Bey.
Dün akşamki olayı izlemedim.
Allah yolunu açık etsin.
Sana yolun açık olsun.
Allah sevginle mutlu etsin.
Çatla patla beni alamadın ya. Sen buna yanlışsın.
Oh, ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Ay terbiyesiz ya alkışlar.
Kumaşı çok üzüldüm ya. Kendin buraya gelmek istiyorsun. Kendin davet et diyorsun.
Dürdane Hanım uzatmayın.
Bulunmaz Hint
Baya bir şey
Uzatmayın.
kumaşısın.
pardon sen. Baya Hüseyin'den bulunmaz Hint kumaşı sandı kendini
Uzatmayın lütfen.
Evet ya.
bak.
Allah yolunu açık etsin bir daha da bana bulaşma.
Sen nasıl? Ve bir de bir şey söyleyeceğim bak. Ha? Hayır. Yani bak bir şey söyleyeyim mi?
Hayır olur mu?
Ya o kadar iyi talipler gelirken yani nasıl aynı hatayı yaparsın? O da...
Ama Esra Hanım ben bilemem ki böyle olacağını. Altı yıllık imam nikahlı yaşadığını ben bilemem ki. Siz de bilemezsiniz ben de bilemem.
Dini nikahlı. Hayır o değil yani hani yaşananlar ortada ona rağmen.
Hayır ben burada onun özür dilemesini istedim Esra Hanım.
Esra Hanım.
Bana yaptığı iftiraya, hakaretlere karşı.
Esra Hanım, Dürdane Hanım söylüyor ama beyefendi ilk geldiği gün kendini belli etmişti. Halen anlayamadı mı?
Ya o gün diyorlar ki o gün hani beyefendi birazcık geri adım atsa Dürdane o gün de razıydı Hüseyin.
Evet.
Hayır ben burada özür dilemesi için.
Sanki beyefendi bulunmaz Hint kumaşı. Başka gelen yok.
Ablacığım, ablacığım söyledim zaten.
Çok güzel bir söz vardı. Ee, Pınar geçen gün söylemişti. Kimin sözü hatırlamıyorum. Kadınlar yanlış adama aşık olurlar.
Çok doğru.
Erkekler de doğru kadına yanlış yaparlar.
Esra Hanım ben de
Alkışlarla uğurluyoruz. Tabii bu arada hani doğru kadın o hanımefendimiz siz mi onu da bilemiyorum.
Esra Hanım burada yanlış anlaşılıyor. Ben onu çağırmadım. Kendi gelmek istedi.
Dürdane Hanım uzatmayın.
Ben eski kocam, bir dakika.
Hiç lüzum yok.
Ben eski kocamı, eski kocamı çocukların babasını affetmedim.
Mine abla geliyor.
Bunu niye affedeyim ya?
bir dakika bir şey söyleyebilir miyim?
Niye affedeyim yani?
Ya sevdiğin için affetmişsindir.
Efendim?
Sevdiğin için affetmişsin.
Ayça
Bu çok insani bir
Hayır ben ona sadece
devamlı Ayça
şey.
Esra Hanım.
konunun içinde. Niye karış
Hayır.
Esra Hanım ben ona sadece Es Ayça'dan rica ettiği için buraya gelip e, özür
karıştırıyorsun Ayça'yı konunun içine?
Ama sen bunu bu, bu kişiyi
dileyeceğini bildiğim için
Dürdane Hanım.
kuru kuru mesela atıyorum daha önceki gelen Ahmet Bey'i davet etmiyorsun. Özellikle Hüseyin Bey'i davet ediyorsun ki duygun var çünkü. Ay, ay
Hayır yok. Yok yani
Evet.
Dürdane bunlar var ya gururlarından Allah'ım ya.
böyle yaparsa yok. Böyle yaparsa yok. Şöyle yaparsa yok.
Madem yok da niye davet ediyorsun?
Mine abla geliyor. Talibiyle mi buluşacak? Alkışlar Mine Hanım'a. Ee, Mine Hanım'ın Talibi Necmi Bey 49 yaşında telefon görüşmesi
Görüştüm mü?
yapmışsınız.
Geçen hafta herhalde olsa, herhalde olsa gerek.
Geçen hafta. Aslında bu beklediğiniz bir beyefendiymiş.
Çok net görüşemedik zaten, e, konuşamadık. Sadece e, yaşını e, anlatabildi ve o arada e, zaman oldu.
Hayır ama şu var hani böyle beklediğiniz bir beyefendiymiş. Onu söylediler sadece.
Göreceğiz.
Göreceğiz. Mine Hanım 60 yaşında emekli İstanbul'da yaşıyor. Necmi Bey 49 yaşında Giresun'dan geliyor. Daha önce evlilik yapmadı. Alkışlarla davet ediyoruz. Buyurun.
Merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Mine Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Ee, kısaca kendinizi bir e, tarif eder misiniz, anlatır mısınız?
Ben 49 yaşındayım. Giresun'da yaşıyorum. Kendi babamdan e, kalma evim var. Fındık bahçesiyle uğraşıyorum. Serbest meslekte çalışıyorum. Artı bunlarla ilgileniyorum. Başka bir şey yok.
Peki, e, yani benim şimdi İstanbul, e, benim Giresun'a gelme olanağım zaten imkansız da e, sizin Giresun'da devamlı ikamet ettiğiniz yerdir değil mi ki?
Giresun'da e, gurbete de çıkıyorum. Giresun'da genelde fazla kalmıyorum yani. Fındıkta kalıyorum yani.
Evet.
Aşık olsanız dünyanın her yerinde bir hayat kurabilir misiniz beyefendiye?
Ben İstanbul dışı istemiyorum. Şey, tabii ki çünkü benim yerleşim, e, yaşantım İstanbul'da olduğu için ben başka bir e, şehri onun için istemiyorum.
İstemiyorsunuz.
Çünkü e, kendi düzeyim burada. Yani buradaki düzenimi bozup da e, bir başka şehre e, istemediğim için ama ki düzenim olmamış olsaydı tabii ki gidebilirdim.
Belki burada bir hayatınızı.
Ama İstanbul işinde oturmuş bir düzene sahibim. Onun için o düzeni bırakıp başka bir şehri te- tercih etmiyorum Esra Hanım.
Hayır mı diyorsunuz beyefendiye?
Şimdi gelmiş Giresun'da en azından bir görüşmekte fayda var diyorum. Çünkü e, kabalık da etmek istemiyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Eğer uygun görürseniz e, bir görüşmek isterim.
Tabii alkışlarla açıyorum
Tabii ki.
Sağ olun.
paravanı.
Tabii ki.
Acep ne olacak yarın halları?
Acep ne olacak yarim halları.
Tekrar hoş geldiniz.
Ben Giresun'da yaşıyorum.
Evet.
Kendi babamdan kalma evim var.
Evet.
Fındık bahçem var. Onlarla uğraş- uğraşıyorum.
Giresun merkez mi?
Artı Giresun e, Bulancak.
Merkez. Ha, Bulancık yani.
Köydenim.
Yakından tanımak ister misiniz beyefendi?
A- artı
Efendim?
He?
gurbette de yaşıyorum yani.
Evet.
Gurbette çıkıyorum. Yurt dışında gemilerde çalıştım.
Evet. Peki ben e, söylemiştim. Gerçi siz zahmet ettiniz de oradan buraya gelip. Ben e, çünkü kendimi anlatmıştım.
Ben yaşımı da size sö- söylemiştim doğru mu?
Yani İstanbul içi e, olması için özellikle bunu basa basa da belirttim.
Evet.
E,
Ben de İstanbul'da kalmıyorum demiştim size farkındaysanız. İstanbul'da kalmıyorum ama kalabilirim de demiştim doğru mu?
evet bir onu söylediniz tabii ki.
49 yaşımı da belirtmiştim doğru mu?
Hı hı, hı hı.
Benim bir hatam var mı? Yok.
Evet.
Ama ben sizi sevdim, geldim. Yaşınız sorun değil.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Buyurun bakayım.
Ama geç kalmış da değilsiniz.
Efendim?
Az önce e, konuşmanızı dinledim.
Evet.
Geç kalmış değilsiniz. Aşkın yaşı olmaz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ne de ne zaman neyin ne olacağı belli de olmaz.
Sağ olun. Sağ olun.
Buyurun.
Buyurun bakalım.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Böyle bir oturalım konuşalım.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Dalgalanıyor pembe şalvarı Kız allan pullan gel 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 yanıma Beyaz kollarını dola boynuma.
Loca'dan Atusa geliyor. Atusa 34 yaşında, üniversite İngiliz Dili Edebiyatı mezunu. Farsça, İngilizce, Türkçe ve orta seviyede de Arapça biliyormuş. Daha önce evlilik yapmamış, tercümanlık yapmış. Kitap okumayı, spor yapmayı çok seviyor. Talibi Zonguldak'tan e, gördüğünüzü hatırlayacaksınız. Bu sezon gelmişti. E, alkışlar e, Serdar'a. Serdar da 35 yaşında, üniversite mezunu, evlilik yapmadı. Kriterler uygun, bakalım ne olacak. Alkışlarla.
Mer- Merhaba Atsu Hanım. Me- mer- e, Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Ee, Zonguldak'tan mı geliyorsunuz?
Evet, e, Zonguldak'tan geliyorum Atsu Hanım.
Ee, iyi. Ne iş yapıyorsunuz?
Ben e, kamu kurumunda mekanik bakım teknisyeni olarak çalışıyorum. Yani işçi olarak çalışıyorum.
Daha önce evlilik yaptınız mı?
Yok, daha önce evlilik yapmadım ben.
Ee, nerede yaşıyorsunuz?
Ben e, Zonguldak'ta yaşıyorum.
Zonguldak.
Daha önce evlilik yaptın mı?
Yok yapmadım mesela ben. Daha önce yapmadım.
Ne iş yapıyorsunuz?
Kamu kurumunda çalışıyorum mesela işçi olarak çalışıyorum.
Nerede yaşıyordunuz?
Zonguldak'ta.
Sohbet bir ara böyle döndü değil mi? Nerede yaşıyorsun? Ne iş yapıyorsun? Daha önce evlilik yaptım. Nerede yaşıyorsun? Ne yapıyorsun? Daha önce evlilik yaptım.
Evet.
E, Zonguldak'tan e, yani yurt dışına çıkmayı düşün- düşünüyor musunuz?
Yani benim o öyle bir imkanım olmadığı için yani ben şimdi tabii eşim, eşimin e, Zonguldak'a gelmesini istiyorum. Yani şimdi benim işim gereği yani işimden dolayı e, yani Zonguldak'a gelmesini istiyorum. Eğer yani bu konuda tabii anlaşabilirsek tabii sizle.
Hmm. Sigarayla aranız, aranız nasıl?
Benim öyle bir alışkanlığım yok.
Araz, arası yok yani.
Yani evet. Evet Esra Hanım.
Kova burcu güleç sıcakkanlı bir beyefendi.
Evet.
Pırıl pırıl evlilik hazır, evlilik içinde çok hazır biri.
Evet ben hazırım zaten Esra Hanım.
Esra Hanım, Atusa Hanım'a ben bir şey söylemek istiyorum.
Yani yeter ki kendisi
Şimdi 5 ay oldu bugün ben burada bulunalı. Serdar Bey'le aynı lojayı paylaşmıştım ben.
Evet.
Yani tam evlenecek bir beyefendi. Yani mutlaka bir çay iç diyorum ben sana.
Ben de yorum yapabilir miyim?
Tavsiye ediyorum özellikle.
E, Ayça Hanım ben sevsem tabii ki çay içerim.
Esra abla.
Yok yok da tam evlenecek bir bey. Yani öyle
Ayşe bence sen artık tavsiye etme. Aracı da olmaz.
yalancı bir insan değil yani.
Esra abla.
Ha?
O yüzden ben dedim.
Elif.
Ee, hoş geldiniz beyefendi.
Hı, hoş.
Ben Akkusa çok yakıştırdım.
Hoş bulduk.
Zonguldak çok güzel bir yer.
Evet.
Ee, ben de Karabüklüyüm.
E, aynen.
Bir çaya çıkmanı tavsiye ederim.
Başka yorum yapmak isteyen var mı? Güzel yorumlar Kerem. Heh.
Atus Hanım, e, cennet bazen insanın kafasının içindedir. Bir yere gidersiniz çok güzel de olsa orası size cehennem gibi gelir. E, şimdi beyefendi kamu personeli olduğu için çok uzun süreli çıkamayabilir.
Evet.
Yani siz herhalde ben anladığım kadarıyla memleketinize gidip gelmek istiyorsunuz. Yani bu yüzden dolayı ama bence şans verilecek, kaçırılmayacak bir beyefendi.
Hı.
Alkış.
Hayır ben
Evet.
ben gezip dolaş, dolaşmayı seviyorum. Yani e, dünya turu yapmak seviyorum. O yüzden sordum.
Evet anladım.
Tamam yıllık izinlerinde yaparsınız.
anladım.
Aynen. Biz de seviyoruz da işte evin içinde turluyoruz öyle. Üç aşağı beş yukarı.
Zaten evet. Zaten Ata, Atas Hanım ben e,
Atusa bu arada benzemiyorlar mı? Hafif böyle bir beyaz tenli gözler diyorsun. Alkışlarla açıyoruz paravanı.
80 günde bir alem neden değişti? Söyle artık sen böyle bildin Olanlar oldu kime inandın Söyle madem.
nasılsınız?
Merhaba. Teşekkürler iyiyim.
İyi Allah'a şükür biz iyiyiz. Sizi gördük beğendik tabii geldik.
Ayal, ayal, ayaklarınıza sağlık.
E, rica ederim.
Em, Ama elektrik alamadım.
Aa. Hayırlısı Esra Hanım artık. Kısmet.
Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim ne demek. Peki. Ama memnun oldum.
Esra Hanım. Esra Hanım bir
Ya inşallah
Esra Hanım hayırlısı.
şey söyleyebilir Esra Hanım bir şey söyleyebilir mi bayana?
Serdar'a çok iyi bir talip çıkar. Buyurun ablacığım.
Arkadaşım bakar mısın? Bayan isminiz ne? Atüse Hanım.
Evet.
Madem dünya turu yapacaktın niye buraya evlenmeye geldin? Ace, acelen, acelen ne?
Zaten ben özel bir insan istiyorum. O yüzden buraya geldim.
Acelen ne? Ya evlenme.
Özel bir insan istiyorum. O yüzden.
Burası, burası, burası turizm şirketi değil ki evlendirmeyelim. Senin burada ne işin var kardeşim?
Ay ne diyorsunuz?
Yani ben ben.
Acelen ne?